Evet, biz gene sizlerleyiz.
Merhaba.
Size bugün gene günlük fırsatları vereceğiz Ayşegül'le beraber. Fakat bugün biraz geç kaldık teknik arıza sebebiyle. Şu an ürünlerin zamanlamasına dair 10 saatlik bir sürecimiz var. Lütfen elinizi çabuk tutalım ve biz de size bu vesileyle önden ürünlerimizi, 4 tane ürünümüz var. Onlardan bahsedelim. Diğer 3 ürünümüz tükendi. Hızlı bir tükeniş içindeydi maalesef bugün. 4 ürünüm kaldı. Hemen siteye gidiyorum. Şöyle bir bakalım. Ne dersiniz? Hadi bakalım. Evet. İlk ürünümden bahsetmek istiyorum. CosMedix 125,5 TL. Piyasa fiyatına bakıyorum. Maalesef piyasada yok.
Yok.
Sadece StrawberryNet'te var. Yine güzel bir ürün. Özellikle 40 yaş üstü bayanlar için.
Evet, hormonal değişikliklerden kaynaklı kuru ciltler için nemlendirir, yeniden yapılandırma sağlar.
Güzel bir ürün.
Evet, güzel. 40 yaş üstü bayanlar özellikle tercih edebilirler. Gülten, bu seni ilgilendirmiyor bu konu.
Ben duymadım. Sizler de duymayın ama kullanın. <laughs> İkinci ürünüme geliyorum. Güzel bir göz farım var. Laura Mercier.
Evet.
Önümüz yaz biliyorsunuz ve güzel renkleri var. Cıvıl cıvıl.
Evet.
Tavsiye ediyoruz.
Farklı renk seçenekleriyle.
Değil mi? Fiyatımıza şöyle bir göz gezdiriyorum. 35,5. İnanılmaz. Piyasa fiyatına bakıyorum arkadaşlar. 119 TL uçurum var.
Bunun arasında çok fark varmış gerçekten öyle.
Değil mi? Ve güzel bir ürün bir de yani.
Evet. Gayet kaliteli bir ürün. İçeriğinde havyar var. Suya dayanıklı özelliği var. Dağılmayan bir dokusu var.
Bu da çok önemli.
Evet, biz bayanları hani far, gözümüze sürdüğümüz farlar o çizgi yaptığı zaman falan rahatsız eder.
Rahatsız eder çünkü. Tabii.
Bunun dağılmayan bir dokusu olduğu için çok rahatlıkla kullanılabilir. Günlük kullanım için gayet uygun bir far. Tavsiye ederiz.
Evet, kesinlikle ziyaret edin diyorum. Üçüncü ürünüme geliyorum. L'Oreal saç bakım maskesi.
Hı hı.
Bunu da kuru ve çok kuru saçlar için öneriyoruz. Kullanmadan geçmeyin diyorum. 39 TL. Piyasa fiyatına baktığımızda 65 TL'ye buluyor.
65 lira. Haftada bir gün saçlara uygulanabilir.
Uygulanabilir.
Saçlar daha yumuşak ve parlaklık kazanır. Kolay şekil alır. Yani haftada bir gün kullanımla saçlara sağlık verebiliriz L'Oreal'le.
Evet, fiyatı da çok uygun.
Hı hı.
Son ürünüme geliyorum. Paul Mitchell. Bu da sanırım saç maskesi.
Saç maskesi.
Güzel bir ürün.
Bu da saç maskesi. Bunun da bak fiyatında bayağı bir fark var.
53,5.
Tabii 53,5 lira Strawberry Net'teki fiyatı. 79,90 ile 92 lira arasında da piyasadaki fiyatı değişebiliyor.
Uuu diyeceğim burada arkadaşlar.
Evet.
Fiyatlar gerçekten çok iyi. Hani ben de çok böyle üstüne basa basa vurgulamak istemiyorum ama bir ziyaret etmenizde fayda görüyorum. Güzel ürünler, kaliteli ve orijinal ürünler.
Evet, bunun da içeriğinde proteinler ve E vitamini var.
Değil mi?
Bu da hırpalanmış ve kimyasal işlem görmüş saçlar için özellikle tavsiye edebiliriz bunu da.
Güzel bir ürün, evet. Saçlar için.
Saçı onarıyor, parlaklaştırıyor, sağlık kazandırıyor. Yani indirimdeyken tamam, evet 10 saat kalmış ama özellikle arada fiyat farkı olan ürünlerin kaçırılmaması tavsiye olunur.
Kullanılabilir. Gerçekten iyi bir ürün. Evet. Kaçırmasınlar. Kesinlikle.
Hı hı.
Evet, bizden bu kadar. Umarım sizi biraz olsun aydınlatmışızdır. Sitemizi ziyaret etmenizi umuyor ve sizlerden ayrılıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Yarın sizlerle olacağız gene.
Bizi takip etmeye devam edin.
Devam edin. Nerede? www.strawberrynet'te. Her konuda buradayız. Yardımlarınızı kesinlikle esirgemeyiz. Sizleri seviyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.